Salih Bey hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, biz sana önemli bir ameliyat yaptık. Vida koyduk, takoz dediğimiz cage koyduk ve şimdi kontrolde buradasın. Bir bana gelişini, şikayetlerini, neler yaşadığını bizim hastalarımız, takipçilerimiz hep merak ediyor. Vida nasıl oluyor, vida konunca hasta yürüyebiliyor mu, ağrıları geçiyor mu, yatalak mı kalıyor? Bunlar bütün hastaların bu senin gibi işte dejeneratif fıtık dediğimiz ya da daralma dediğimiz, belde kayma dediğimiz problemleri yaşayan bütün hastalar bu meraklarını bize iletiyorlar. Biz de sizin gibi hastaları ameliyat ettikten sonra onları bilgilendiriyoruz.
Evet.
Bana gelişini, şikayetlerini şöyle kısaca bir anlatabilir misin?
Ee, ben otuz yedi yaşındayım. Ee, İzmir'den geldim. Ee, gelmeden önce bir, bir yıldan fazladır sol ayağımda ciddi ağrılar çekiyordum. Hiçbir şekilde yani her türlü ağrı kesici ilaçları denedim. Ee, olmadı bir türlü, o ağrılar geçmedi. Ne yaparsam yapayım. En son işte ayağımda ciddi uyuşukluklar vardı. Bu belime vurdu. Ee, işimi, normal bütün yaşam konforumu çok ciddi etkiliyordu. İşte size geldiğimde M R çekildi, yapılması gereken ameliyatı söylediniz. Ee, sonra ameliyat yaptıktan sonra e, ciddi noktada o ağrıların e, bir anda kesildiğini hissettim.
Ameliyat olalı ne kadar oldu?
Bugün beşinci günümdeyim.
Bugün beşinci gün. Peki biz seni ne zaman yürüttük?
Evet, beş gün. Ee, iki gün sonra ameliyattan iki gün sonra artık yürüyebilir hale geldim.
Yani iki gün derken bir gün sonra, öğleden sonra galiba yürüttük değil mi?
Olabilir, yani yirmi dört saat biraz geçmiş.
İkinci gün yirmi dört, ikinci günde ikinci geceden sonra da hastaneden taburcu ettik.
Evet, evet.
Peki sen bu bacakla belle ilgili ağrıların için neler yaptın bana gelene kadar?
Ee, şöyle bir evet, uzun yıllar çektim.
Uzun yıllar çekiyordun değil mi? Bir yirmi yıl gibi hatırlıyorum ben sanki ya da çok uzun yıllar yani.
Evet, evet, uzun yıllardır o ağrıları çekiyordum.
Bel ağrısı özellikle.
Devamlı işte doktora gidiyordum. İşte çeşitli e, fizik tedavi ya da ilaçlar veriyorlardı. Ben yüzmeye çalışıyordum, şunu bunu yapıyordum ama e, hani fizik onlarla olmayacağını gördüm, anladım. E, size gelmeye karar verdim.
Evet. Sonra son dönemde de önemli bir bulgu oldu değil mi? Sanki ayağını çekemiyordun, bir güçsüzlük.
Ben onu fark etmiyordum. Ağrı kesiciler beni aldatmış.
Fark etmedi, biz muayenede gördük değil mi? Muayenede ayaklarında güçsüzlük gördük.
Evet.
Şimdi Salih Bey'de dejeneratif disk dediğimiz kronik bel ağrılarının en önemli nedeni vardı. Bunun da tedavisi o fıtığı, yani o e, işini görevini yapmayan kıkırdağı alıp oraya cage dediğimiz bir takoz koyup onu dört vidayla desteklemekti. E, biz de onu yaptık. Bunu yaparken mikrocerrahi yöntemi kullandık. Dikişsiz bir ameliyat yaptık değil mi?
Evet.
E, Salih Bey kardeşimiz bir mühendis, doğru mu?
Evet, mühendisim.
İşini gücünü artık bundan sonra kaliteli hayatını ağrısız süze, sürerek yapacak. Çünkü küçük bir bebişi de vardı galiba.
Evet.
Onu alamıyordu, sevemiyordu. Sürekli böyle bir bel ağrıları vardı. İnşallah onu da artık e, güvenle e, sevecek. Bir de bir yürüyüşünü görelim mi? Bir istersen şöyle kısacık bir cama kadar yürüyeyim.
Tabii tabii. Evet.
Gelelim. Bir kalkarken destek alıyoruz tabii.
Destekle kalkıyorum.
Henüz bugün beşinci günü.
Evet.
Evet. Maşallah. Gayet iyi. Biz bir de nazar boncuğu takıyoruz da dile kanım olmadığı için nazar boncuğu gelmiş geçmiş olsun kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
Gözün aydın.
Elinize sağlık. Ee,
Şimdiden iyi bayramlar diliyorum ailenle, sağlık içerisinde.
çok sağ olun. Hoşça kalın. Teşekkür ediyorum her şey için.